Merhabalar. Milyoner, milyarder, multimilyoner, milyarder, multimilyarder olmak isteyen var mı? Ne gerekiyorsa gereksin, ben olmaya gönüllüyüm diyenler var mı? Çünkü bu gerçekten seçim ve talep gerektirir. Ne gerekiyorsa gereksin, ben bunu olacağım deyip her gereken şeyi yapmaya gerektirir. Buna var mısınız? Varım diyenleri, gerçekten varım diyenleri 28, 29, 30 Temmuz'da yapacağım yepyeni multimilyoner ve multimilyarder olmak seminerine, 3 senelik seminere davet ediyorum. Her akşam, 3 akşam saat 22'de olacak ve ailenizden, okulda öğretmenlerinizden, arkadaşlarınızdan, RET'den, kolektif bilinçten satın aldığınız, sizi sınırlayan, engelleyen, para yaratmaktan, çok para yaratmaktan, milyoner, milyarder olmaktan alıkoyan tüm bakış açılarınızdan, sınırlılıklarınızdan özgürleşeceksiniz. Ve sonra Access'in sorularını sorarak parayı davet edeceğiz, zenginliği, serveti davet edeceğiz ve tabii ki enerji çekişleri yapacağız. 3 gün boyunca ve daha neler neler. Belki travmalar çıkacak, belki neler olacak hiç bilmiyorum seminerde. Ve katılımcılarla birlikte beraber yaratacağız bu sınıfı ve bakalım neler olacak, kimler gerçekten milyoner ya da milyarder olacak. Seçiyor musunuz? Haydi buluşuyor muyuz? Haydi!